Haberi açarken söylemiştim. Kara kış tüm yurtta kendini iyiden iyiye göstermeye başladı. Birçok kenti etkisi altına alan kar yağışı kimine çile oldu, kimine eğlence.
Kar o kadar şiddetli yağdı ki galericiler sitesinin çatısı bile çöktü. 15 araç hasar gördü.
6-7 milyon civarında zararımız var araçlarımızın.
Malatya'da dünden beri etkili olan kar yağışı hayatı durma noktasına getirdi. Şiddetli yağan kar çatılarda birikti. Galericiler sitesinin çatısı bu ağırlığa fazla dayanamadı.
Çatılarımızda kar yığıntının birikmesi sonucu çatılarımız çökme olmuştur. Çok sayıda araçlarımız hasar görmüştür. 15 tane aracımız pert haline gelmiştir.
Altı iş yerinin önündeki 15 araç çatının altında kalarak demir yığınına döndü. Galericiler yaklaşık 7 milyon zarara uğradı.
Benim iki tane aracım içerideydi. Diğer arkadaşlarımızın bayağı zararları var.
Diyarbakır'da da kar kalınlığı 25 santimetreyi geçti. Hem sürücüler hem esnaf mağdur oldu. Dükkanların kepenkleri gün boyu açılmadı.
Mecbur dükkanları komple kapattık. Yollar hepsi buz tutuyor. Mahsur kaldık, iş yapamıyoruz.
Muş'ta da gece saatlerinde etkisini artıran kar yağışı yüzünden yaklaşık 50 araç mahsur kaldı. Yardımlarına yetişen Kızılay ekipleri kek ve meyve suyu dağıttı. Adıyaman'da ise 319 köy ve 478 mezra yolu kapandı. Kent merkezinde 40 santimetreyi bulan kar sadece sürücülere değil yayalara da zor anlar yaşattı. Karın altındaki buzu fark edemeyenler peş peşe düştü. Haftalardır kar altında olan Van'da sabah bastıran fırtına ve tipi etkili oldu. Bitlis ve Hakkari karayolunda göz gözü görmedi. Onlarca araç yolda mahsur kaldı. Hakkari'de de durum farklı değildi. Okuldan çıkan öğrencileri Yürekli köyüne taşıyan 3 minibüs saatlerce mahsur kaldı.
3-4 saat yolda kaldık. Gidemedik. Çok zordu.
Yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından mahsur kalan 40 öğrenci köye ulaştırıldı.
3-4 saattir tipiden dolayı yolda kaldık. Özel ekipler gelip bizi kurtardı.
Kar yağışını eğlenceye dönüştürenler de vardı. Sivas'ta bir grup mahalleli poşet, tepsi ve kızaklarla sokağı kayak pistine dönüştürdü. Ancak o kar eğlencesi Burdur'da korku dolu anlara neden oldu. Poşetle kayan iki üniversitelinin biri zamanında duramayınca sulama kanalına düştü. Tel örgüyü yıkıp kanala düşen öğrenci arkadaşları tarafından çıkarıldı. Sağlık durumuysa iyi.